Yepyeni bir Brawl Stars videosundan yeniden herkese merhaba değerli dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Arkadaşlar yine mükemmel bir video ile yeniden karşınızdayım. Evet, videomuzun başında da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar oyun bizlere tam tamına on adet bedava ücretsiz bir şekilde star hediyesi veriyor. Öncelikle bilmeyenler için şu altın hafta etkinliğinden de bir bahsedeyim. Arkadaşlar oyuna geçtiğimiz günlerde şöyle yedi günlük bir altın hafta etkinliği geldi. Kalan süre sol üstte gördüğünüz gibi altın haftanın altında üç gün yirmi bir saat diyor. Yani lütfen bu etkinliği kaçırmadan buradaki altınları alın. Şöyle elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli şeklinde yedi günde bize birçok altın veriyor. Yaklaşık kaç altın yapıyor? altı yüz elli desek, şuradan iki yüz elli dokuz desek bin yüz, şuradan yüz elli, bin iki yüz elli, yüz daha bin üç yüz elli, bin dört yüz altın veriyor arkadaşlar. Yani hafif alınmayacak derecede. Bir altın neredeyse bir karakteri on bir seviye yaptığımızın yarısı kadar bize bir altın veriyor. Yani bir karakter yaklaşık olarak dokuz seviye falan yapmamıza yarayacak kadar altın veriyor. Yani gerçekten çok önemli. Ben de dördüncü günü şu anda sizlerle birlikte almak istiyorum. Şöyle bir tane de bir açılım yaptık. Ender çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi geldik asıl videomuzun konusu olan on adet star hediye açılımına. Evet, gördüğünüz gibi hemen şöyle göstereyim. Soldan dükkana giriyorsunuz. Dükkana girdikten sonra hafifçe şöyle sağ kaydırarak teklifler kısmında tam tamına orta tarafta bir on star hediyesini görüyoruz arkadaşlar. Evet, sizler için bu arada bir tane de şurada Nita'nın kostümü gelmiş. Shiba Nita. otuz dokuz elmasa yaklaşık yüz yetmiş beşe bir indirim var. Ayrıca yetmiş dokuz elmasa da üç bin altın veriyor. Bunu belki alabilirim. Şu anlık elmasım var, bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Evet, şunu açmak istiyorum arkadaşlar artık. Birinciden başlayalım bakalım. Ender'le başladık. Süper Ender'e gitti. Yani güç puanı verirse iyi olur. Ya da altın verirse. Şu an onlara ihtiyacım var gerçekten. Evet, güzel. Güzel. Süper Ender'e gitti. Şöyle ortalarda da bir efsanevi patlatırsa inanılmaz güzel olur, tadından yenmez diyorum. Yine bir güç puanı verdi. Hani bunlara ihtiyacım var. Destansiye gitti, bakalım ne verecek. iki yüz altın verdi. Şu an sanırım altıncı ya da yedinci de olmalıyız. Şöyle bir durmak istiyorum. Evet abi, hadi güzel bir şey çıkart artık bize. Şöyle hızlı bir açılım yapacağım. Tık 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 hemen basalım. Süper Ender'e gitti yine. Devam edelim. Muhtemelen bir şey çıkmayacak bize. Umarım sizlere daha <laughs> güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Bir tane daha gizemliye gitti. Hadi abi. beş yüz tane kredi verdi. Evet, kredi işime yarayacak bir şey Spike. Evet, bu sezon zaten arkadaşlar bir pas açılımı yapacağım. Her sezon yaptığım gibi. Oradan zaten bana burada beş yüz tane güç puanıyla başlıyor. Gayet iyi. Bayağı bir güç puanımız oldu. Gürkan Miko'yu on bir yapacaktı. Hatta biz yapsak mı bu videoda? Neyse, bakarız şimdi. Şöyle ufaktan bir P E S'e bakalım arkadaşlar. Evet. Yani diğer P E S'ten bir farkı yok. Her P E S'te olduğu gibi güzel şeyler veriyor. Burada bin altınlar ekstralar veriyor Plus'la. Onları unutmayın arkadaşlar. Yani normal alacağınıza P E S'i Plus alın, ekstraları kapın demek istiyorum. Çünkü gerçekten ekstralar çok önemli arkadaşlar. Bizim de bildiğiniz gibi şu anda kanalımızda bir adet e, Brawl Pass Plus çekilişimiz var. O çekilişlere katılmayı unutmayın lütfen. Yeni sezonda tam tamına Evet, onu da videoyu izleyince görürsünüz. Birkaç kişiye güzel şeyler vereceğiz derken ne kostüm gelmiş abi? Tik kostüm galiba. Aa, gayet iyi. Zaten ben de tik oynuyorum diğer hesapta biliyorsunuz. Bu arada diğer hesapta açılım yaptım arkadaşlar. O hesapta maalesef açılım yapamayacağım. Evet, benim bayağı hoşuma gitti bu arada. Şöyle bakabiliyor muyuz? Evet, bakabiliyormuşuz. Oo, gerçekten güzel bir skin. Benim bayağı hoşuma gitti. Diğer hesabı da pas alacağım arkadaşlar bu sezon. Bir farklılık yapıp. Benim pas hoşuma gitti. E, pas açılım videosu da önümüzdeki günlerde gelecektir birkaç gün içerisinde. Onu da izleyerek zaten neler çıkacağını görebilirsiniz. Güzel bir video olacağını eminim. İsterseniz arkadaşlar videoyu ben şu an bir durdurayım. Benim e, bin kupa Shelly kastığım bir hesap vardı. O hesaba geçeyim. Bir de o hesapta açılım yapalım. Belki ona güzel şeyler çıkar. Eğlenceli bir video olur. Hemen burada durduruyorum videoyu. Evet değerli dostlar, hemen hesabıma geçtim. Bu hesapta da bayağı güç puanı para mara varmış abi. Elmasları biraz yemişiz ama <laughs> onun haricinde güzel. Şuradan hemen ödülümüzü bu hesapta da alalım. iki yüz altınımızı. Bu hesapta arkadaşlar bin kupa Shelly kasıyorum bildiğiniz gibi. Bu arada benim e, Clash Bros Y T hesabımda da arkadaşlar efsanevi geldi. Ama oradan Barley skin'i çıkmıştı. Hani güzel şeyler çıkabiliyor on star hediyesinden. Hani ben biraz şanssızım şu anda. Bu arada destansdan başladık direkt. Gayet iyi. Bir pick atlayıcı verdi. Devam ediyor. Bu hesabı karakter çıkar muhtemelen bu on taneden diye düşünüyorum. Çünkü karakteri çok az. Sadece Shelly oynuyorum bu hesapta çünkü. Evet, bunda da bir şey çıkmıyor nedense. beş tane açtık galiba. Destansı diyor, hadi bakalım. Bir gizemli ya da efsaneviye giderse tatlı olur. Sonunda gidecek galiba. Bana öyle geliyor. Şöyle bir duralım. Şöyle bir oyunun algoritmasını bir şaşırtalım. Birazcık bekleyelim. Hızlıca bir açılım. Evet, gelmedi. Bu sanırım sonuncusu olacak. Hadi abi, bu sefer güzel bir şey. Yine gelmedi. Bitti galiba. Evet. Evet arkadaşlar, sağlık olsun diyorum. İsterseniz e, diğer hesabı bir geçelim. Orada bir, burada bu arada güç tane güç puanı varmış. Şunu da görmedik, görmedik. Hemen alalım bunu görmüşken. Evet, hemen diğer hesabıma geçeyim. Orada birkaç tane maç atıp videoyu noktalayalım değerli dostlar. Evet arkadaşlar, size videonun başında bahsettiğim tikim var benim böyle. Hatta bunun az önce bir tane maç atmıştım. Hatta burada da gelin sıcak bölge oynayalım. Çok güzel bir win çekmiştim. Yıldız oyuncu olmuşum. altıya sıfır gitmiştim. İnanılmaz derecede iş yapıyor bu map'te. Şöyle bunun aldık arkadaşlar şeyini. on tane sayısı efsaneviye gitti. Dediğim gibi Barley şeyi çıkmıştı skin'i. Şöyle sıcak bölgede zaten kazanma serimde varmış. Map'i hemen şöyle göstereyim. Bu map'te inanılmaz derecede tik iş yapıyor zaten. Diğer tik videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şöyle oynaya basalım. Umarım yanımıza güzel insanlar atar. Tatlı bir maç geçiririz. Çok da kanser olmayız diyorum. Bakalım. Bazen arkadaşlar sezon başı olduğu için karşı usta vesaire atabiliyor. Böyle saçmalıkları da var oyunun. Umarım o tarz bir şey yaşamayız derken bir tane Shelly gördüm. Pardon, Jesse gördüm. Hep buna ben Shelly diyorum. Niye diyorum bilmiyorum. Yani adamlar şu an bizden daha sağlam gözüküyorlar. Karakter seviyesi olarak da bizden daha öndeler. Bakalım neler yapabileceğiz. O Dynamike'ın e, özelliğine dikkat etmek lazım. Hepimizi bir anda sersemletebilecek bir kapasiteye sahip. Şöyle birazcık hasar vermek istiyorum. Şu an zaten bizim e, neydi o? Chester? Yok abi, ben niye bu karakterin adlarını sürekli unutuyorum?
O bana oynayacak derken tamam, gelişini kestik onun ve öldü. Gayet iyi. Penny onu kesti. Ortanın kontrolünü adamları çok fazla vermiş durumdayız. Ortaya artık bir girmemiz gerekiyor da ortaya girmiyor bizimkiler. Yani ben tikle girecek halim yok ortaya. Güzel, orada güzel bir ulti bıraktım. Patlattık o adamı. Sanırım öleceğim şu anda. Yaşamaya devam ediyoruz ilginç bir şekilde. Adam ulti kastırıyorlar abi çok fazla. Adam sürekli ulti atıyor. Güzel, ortaya aldık. Alıyoruz gibi. Bir tane daha şöyle atarsam. Tam ortada ben varım şu anda. Baktım bizimkinin gireceği yok. Artık ben gireyim dedim. O bizi üzebilir derken kestik, güzel. Evet, ultimi bekleteceğim. Hiperle beraber ulti atacağım. Hadi bir tane daha hasar verirse gelecek ultimiz. Güzel abi, geldi. Hiperi basacağım. Canım azıcık daha dolsun. Tek yemek istemiyorum. Şöyle attım bakalım. Orada patlarsa güzel olur. Patladı mı? Patladı, gayet iyi. Tamam, şöyle kötü oldu bu. Adam çok dibimize girdi. Hani takımdakiler birazcık pasif oynuyorlar. Ee, onun da şu an o şeyini çekiyorum ben fazlasıyla. Güzel. Alıyoruz gibi orayı. Şöyle sola doğru bir hasar bırakacağım. Ultim de geliyor. Hemen atacağım şu ileri doğru ultimi. Şuradan bıraktım. Hadi bakalım. Patladım birine. Patlamadı galiba ama kestik yine de Dynamike'ı. Bizim adam şeyi de bırakmış. Havanını. Ortaya sokmuyorlar abi. İlginç bir şekilde yani giremiyoruz hiç. Evet, hiper de attı. Adam üzerime oynayabilir şu anda derken oynuyor. Dynamike oynamış bana. Zor bir maç. Kaybedeceğiz sanırım. Bana öyle geliyor. Güzel kafa patladı oraya. Şu Dynamike'ı bir indirmemiz şart bizim artık. Bir tane daha atacağım ona doğru. Güzel. Adamların girişini kesmem lazım şurada. Mermilerim biraz yavaş doluyor. Hadi oğlum patla ona. Güzel. Hadi git ileri doğru. Patlayamadı galiba bizim kafa. Derken patladı abi. Güzel. Orada Jesse'ye patladı. Hadi abi, aldık maçı. Gayet iyi. Süperiz. doksan yedi. Hayır abi. doksan sekiz. Hayır, buradan vermeyelim oyunu. Lütfen ortaya girin. Abi hayır. yüzde doksan dokuz kaybettik. Keşke bir tık bekleseydim. O kadar acele etmeseydim. Ama yani altıya iki oynamışım. altmış dört bin gibi bir hasarım var. Karşı takımdakilerden çok çok daha fazla. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzel bir maç yine de. on beş düşman yok et diyor. Hadi bir maç daha atalım ya. Şu görevi de yapmış olalım. Bir maç daha atalım. Kazanmak istiyorum. yüzde doksan dokuz kaybettik. Yani çok kötüydü. Çok kötü bir andı. Evet. Bizim takıma ne gelmiş? Bo gelmiş. Spike gelmiş. Karşıda da Bo ve Spike var. Bir Dynamike'da ben farklıyım. Yani maçın kaderini Dynamike ve ben belirleyeceğiz gibi. Çünkü diğer karakterler aynı. Hani benzer bir oyun stili benimserler diye düşünüyorum. Tamam. Bizim Spike biraz erken kullandı özelliğini sanki. Dynamike çok arkadan vuruyor derken ultiyi de ben yedim. Ultiyi de ben yedim. Kötü oldu. Şuraya bir tane kafamı bırakacağım.
Fazla yaklaştı o buraya doğru. Hasar yedi ama gayet iyi kestik onu. Adamların girişini şöyle ufaktan bir kapatmaya çalışalım. Spike varmış zaten orada. Hasarı yemedik. Güzel. Şuradan ben oynamaya devam edeyim. Kafayı şuradan bırakacağım. Güzel, ölecek o. Gayet iyi. Süper. Tekrar ultimiz de olacak. Hasar vermeye devam edelim şöyle. Güzel, onu da kestik. Şu Bo çok fazla araya girmeye çalışıyor. Onun yolunu kapatmam lazım. Bu arada ortayı çok verdik adamlara. O Bo çok darlıyor bizi şu anda. Mayınlarını da bırakmış. Tamam, artık hiperin vakti geldi diye düşünüyorum. Kafayı da şuradan bırakmaya çalışalım. Kötü patladı. Kaktüse patladı ama olsun. Ortayı kapattı. Öldük. Ortaya girmemiz lazım artık. Hani bizimkiler biraz pasif kaldı sanki ya. Bizim Bo özellikle. Karşıdaki Bo'ya göre bir tık pasif kaldı. Adam gayet iyi oynuyor karşıdaki. Şöyle bir tık girişik yaparak. Abi şu mayınları da var ya, hani inanılmaz derecede iş yapıyor adamın. Bizim Bo ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum şu anda. Bo farkına maç vereceğiz. Şaka gibi. Kalkanımı basacağım, hasar mas... Tamamdır, iyi oldu. Şöyle biraz daha vurmam lazım oralara doğru. Artık ilerlemem gerekiyor ortaya. Çünkü bizimkilerin gireceği yok abi. Benim biraz ortada kalmam gerekiyor. Yani işte ben ortaya girince de böyle oluyor. Ah Bo ah. Çok pasifsin dostum. Maçı da kaybedeceğiz sanırım. Biz o yüzden çekeceğiz gibime geliyor. Hani benlik bir durum yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle kalkanımı da kullanmış oldum. Dynamike ölecek zaten. Kafamı şuradan bırakacağım, ona doğru gitsin. Tamam, aldık şu an ortanın kontrolünü. Hadi beyler. Vermiyoruz bu maçı bunlara. Hiperimi de bastım. Şöyle ilerleyerek gideceğim. Kafamı şuraya atacağım. İlerliyor gayet güzel bir şekilde. Hiperli bir kafa. Güzel, oraya attı bombaları. Onlar yaklaşamazlar şu anda. on sekiz saniye var. Hadi beyler dayanın. Evet, gayet iyi. Süper oldu. Tamamdır arkadaşlar, oyun bizde. Daha buradan hayatta alamazlar zaten. Şuradan sağdan bir kafaya attık. Kalkanı da bastık, girdik içeri doğru. Gayet iyi oldu. Evet arkadaşlar, maçı da taşıdım diye düşünüyorum. Bence gayet iyiydik. Bakalım hemen şöyle. Bakamadık. Hızlı geçtim oraya. Yıldız oyuncu kim oldu ama merak ediyorum, ona bakacağım. Evet, şurada bir tane o gizemli diyor. Ne verecek abi? Bir kostüm mü verdi? Evet. Güzelmiş. Devam. Bu şimdi seç ne oluyor? Devam diyelim bakalım. Açıldı dedi. Bir de şey verdi herhalde. Dur bakayım Bibi. Kostüm geldi mi şimdi bize?
Bakalım şöyle, evet güzel bir kostüm. Şöyle seçelim. Hoşuma gitti. Savaş gününden şeye bakacaktık. Kimin? Evet ben olmuşum. Ben olmuşum abi. Şeylere bakabiliyor muyuz istatistiklere? Bakamıyoruz galiba. Şuna bassak ne oluyor? Yok abi gerek yok. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Çok güzel bir tane maçla videoyu kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla değerli dostlar.